Hepinize selamlar. Xiaomi on yedi Ultra inceleme videosuna hepiniz hoş geldiniz.
I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no.
on yedi Ultra hakkında birçok video yaptık. Belli olan özelliklerinden ve tasarımından bahsettik fakat bugünkü videomuzda detaylı bir şekilde inceliyoruz. on yedi Ultra karşımıza beyaz, siyah, pembe ve yeşil olmak üzere toplam dört farklı renk seçeneğiyle beraber çıkıyor. Bunlara bir de ek olarak Leica Edition isminde özel bir versiyonu bulunuyor. Özellikle yeşil rengi bence oldukça dikkat çekici bir renk olmuş. Özellikle bir iPhone on yedi Pro Max'in turuncusuna göre bence çok daha güzel bir renk tercihi yapılmış. E tabi bununla beraber bir de simli böyle yıldız dizaynına benzer farklı farklı desenler de üzerinde bulunuyor. Görüntü olarak ben yeşil rengini çok beğendim. on yedi Ultra'nın standart versiyonu altı M kırk iki havacılık sınıfı yüksek mukavemetli alüminyum kasa kullanıyor. Fakat Leica Edition'a baktığımız zaman bu sefer karşımıza Grade beş titanyum kasa çıkıyor. Yani iki farklı versiyonda iki farklı kasa malzemesi karşımıza çıkıyor. Standart bir on yedi Ultra aldığınız zaman karşınıza havacılık sınıfı bir alüminyum malzeme çıkıyorken bunun Leica Edition versiyonu aldığınız zaman Grade beş titanyum malzemeyle karşılaşıyorsunuz. on yedi Ultra'da kullanılan havacılık sınıfı alüminyum malzeme on beş Ultra'da kullanılan alüminyum malzemeye göre yüzde yirmi daha iyi bir bükülme direncine sahip. Yani kasa malzemesi ham madde olarak her ne kadar on beş Ultra ile aynı olsa da burada detaylara indiğimiz zaman, teknolojiye indiğimiz zaman on yedi Ultra'nın çok daha başarılı bir kasası bulunuyor. Büyük bir yenilik yapılarak cihazda tamamen köşeli bir tasarım kullanılmış. Önceki Ultra modellerinde maalesef köşeli bir tasarım göremiyorduk. Yuvarlak hatlara sahip bir tasarım görüyorduk. Ben şahsen yuvarlak hatlı telefonları beğenmiyorum. Tabii ki de renkler ve zevkler tartışılmaz. Fakat on yedi Ultra'da kullanılan bu köşeli kasa tasarımı benim çok daha fazla hoşuma gitti. E tabii ki bununla beraber önemli bir detay da sekiz nokta yirmi dokuz milimetre bir kalınlık sunuyor. Bu da şu ana kadar Xiaomi'nin ürettiği en ince Ultra modeli diyebiliriz. Bir önceki on beş Ultra modeline baktığımız zaman karşımıza dokuz nokta kırk sekiz milimetre seviyelerinde bir incelik çıkıyorken on yedi Ultra'da karşımıza sekiz nokta yirmi dokuz milimetre çıkıyor. Bu da gerçekten iyi bir incelik değeri. Hem donanımını hem özelliklerini hem de batarya kapasitesini göz önünde bulundurduğumuz zaman sekiz nokta yirmi dokuz milimetre bence gayet ince bir değer. iki yüz yirmi üç gramda bir ağırlığımız bulunuyor. Bu da yine Ultra seviyesinde bir cihaz için oldukça kabul edilebilir bir değer. Ses ve güç tuşuna baktığımız zaman da burada büyük bir yenilik görebiliyoruz. Tıpkı iPhone dört, iPhone beşte gördüğümüz tuş dizaynını birebir on yedi Ultra'da kullanmışlar. Bence güzel olmuş, güzel bir örnek alma olmuş. Tabi örnek alma der misiniz demez misiniz bilmiyorum ama benim çok hoşuma gitti. Yuvarlak tuşlar benim daha çok ilgimi çekiyor. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Kamera adasına baktığımız zaman da burada da bir değişiklik görüyoruz. Çünkü cihazın sensörleri değişmiş. Artık cihazdan telefoto kamerası kalkmış. Çünkü üzerine ekledikleri yeni periskop kamerası hem bir telefoto hem de bir periskop kamerası görevi yapabiliyor. Bundan kaynaklı bir telefoto kamerasına ekstradan ihtiyaç duymamışlar. Eskiden on beş Ultra'da cihazın arkasında toplam dört kamera görüyorduk. Fakat on yedi Ultra'da üç kamera görüyoruz.
Bunun da sebebi telefotonun tamamen periskop lensinin içerisine taşınması olmuş. elliye elli bir ağırlık dengesi korunmuş. Önceki Ultra modellerinde bütün telefonun ağırlığı üst taraftaydı çünkü kamera adası çok doluydu, çok büyüktü. Bu yüzden telefon sürekli geriye düşme eğilimi gösterebiliyordu. Bunu on yedi Ultra'da çözmüşler. Telefonun altı da üstü de aynı ağırlık oranına sahip. Bu yüzden daha dengeli bir tutuş vaat edebiliyor. on beş Ultra'da veya on dört Ultra'da olduğu gibi bütün ağırlık üst merkeze toplanmamış. Telefonu kullanırken sürekli geriye, arkaya doğru düşecekmiş gibi bir izlenim yaratmıyor. Bundan kaynaklı daha ergonomik bir cihaz olduğunu belirtebiliriz. Xiaomi uzun bir zamandır bu Ultra modellerinde yuvarlak bir kamera adası kullanıyor fakat bu kamera adasında herhangi bir zoom işlevi veya farklı bir işlev kullandırmıyor. on yedi Ultra'nın Leica Edition ismindeki modelini alırsanız buradaki görmüş olduğunuz mekanik halkayla ne yapabiliyorsunuz? Zoom yapabiliyorsunuz. Bu sadece Leica Edition'da bulunan bir özellik. Yani on yedi Ultra'nın standart versiyonu alarak buradaki halkadan maalesef zoom yapamıyorsunuz. O halkadan zoom yapmak istiyorsanız on yedi Ultra'nın Leica Edition versiyonu almanız gerekiyor. Cihazın ekranında ve arka kapağında standart cama göre on kata kadar daha fazla dayanıklılık sunan Dragon Crystal Glass üç nokta sıfır kullanılıyor. Bu da hem arkadan hem de önden alacağı darbelerde veya çizilmelerde güzel bir direnç göstereceğini bizlere gösteriyor. on yedi Ultra'nın tasarımı bu şekildeydi. Her ne kadar arkasında on yedi Pro ve on yedi Pro Max'te olduğu gibi bir ekran gelmese de ben tasarımı, işlevselliği ve tasarım detaylarını çok beğendim. Bence güzel olmuş. Ekrana da çok gerek yokmuş. Zaten bu seviyede bir cihaza bunları sığdırmak zor olur. Yani bir ekran koymak zor olur. Cihazın ekranına gelecek olursak altı nokta dokuz inç boyuta sahip bin iki yüze iki bin altı yüz sekiz Full H D Plus bir ekranla karşımıza çıkıyor. Tabii ki de L T P O AMOLED olduğu için bir ila yüz yirmi hertz arasında değişken bir yenileme hızı vaat edebiliyor. Bundan iki ay önce yaptığım videolarda Xiaomi on yedi Ultra'da Quad H D ekran kaldırılacak demiştim ve dediğimde birebir çıktı arkadaşlar. on yedi Ultra'da Quad H D ekran kaldırıldı. Yani on dört Ultra'da veya on beş Ultra'da gördüğümüz iki K ekran artık bu cihazda maalesef bulunmuyor. Aslında maalesef dememize pek de gerek yok çünkü on yedi Ultra'da kullanılan panel önceki nesildeki panellerden çok daha iyi. on dört veya on beş Ultra'da gördüğümüz iki K panele veda ettiler. Farklı bir panel teknolojisi kullandılar ve bu panel önceki serilerde kullanılan Quad H D panelden çok daha başarılı bir panel. Arkadaşlar her şey çözünürlük değildir. Xiaomi de Quad H D'den vazgeçip çok daha başarılı, özellikle pil tüketimi noktasında çok gelişmiş bir panele geçiş yaptı. Kullanılan bu panel T C L tarafından üretilen M on Luminescence panel olarak geçiyor. Gelelim on yedi Ultra'nın en can alıcı noktası olan kamera noktasına. Xiaomi on beş Ultra modelinde kullandığı ana kamera sensöründen vazgeçti. on yedi Ultra'da farklı bir kamera sensörüne geçiş yaptı. on yedi Ultra'nın ana kamera sensörüne baktığımız zaman L O F I C H D R teknolojili bir inç boyuta sahip elli megapiksel bir kamera karşımıza çıkıyor. bir inç boyuta sahip olması gerçekten inanılmaz arkadaşlar. Zaten önceki serilerde de bir inç'i görüyorduk. Bu sefer çok daha gelişmiş bir ana kamera sensörü karşımıza çıkıyor. bir inç olduğu için çok daha fazla ışık toplayabildiği için özellikle loş ışıkta ve düşük ışıkta oldukça başarılı çekimler yapacaktır. Sensörümüz Light Fusion bin elli L olarak geçiyor. yirmi üç milimetre bir odak uzaklığı bulunuyor.
E bununla beraber f bir nokta altmış yedi bir diyafram açıklığımız var. Oldukça gelişmiş bir ana kamera sensörümüz bulunuyor. dört K altmış F P S, dört K yüz yirmi F P S ve sekiz K otuz F P S video kaydı yapabiliyorsunuz. Yani donanımsal açıdan oldukça başarılı bir sensör kullanmışlar. Tabii ki lens noktasına baktığımız zaman da Leica'nın Summilux lenslerini kullanmaya devam ediyorlar. Hem lens noktasında hem de sensör noktasında oldukça gelişmiş bir kamera olduğunu belirtebiliriz. on yedi Ultra'da bulunan periskop kamerası artık iki işlevi tek başına gerçekleştirebiliyor. on beş Ultra'da gördüğümüz telefoto kamerası artık on yedi Ultra'da kaldırılmış, periskop kamerasının içerisine taşınmış. Yani periskop kameramız artık ne yapabiliyor? üç nokta iki x ile dört nokta üç x arasında optik zoom yapabiliyor. Bildiğiniz arkadaşlar içindeki lens sistemi sayesinde zaten ekranda görüyorsunuz. Hem üç x'e kadar hem de dört nokta üç x'e kadar optik zoom yapabiliyor. Bu yüzden on yedi Ultra'da telefotoya ihtiyaç olmadığı için kaldırılmış. Arka tarafta on beş Ultra'ya göre bir kamera eksik görebiliyoruz. Toplam arka tarafta üç adet kameramız bulunuyor. Bu kameranın sensörü Samsung H P E bir bölü bir nokta dört inç boyuta sahip ve değişken aralıklı zoom yapabiliyor belirttiğim gibi. E bununla beraber değişken diyafram aralığımız da bulunuyor. Yani diyafram açıklığı değişebiliyor. Optik olarak mükemmel bir zoom performansı sunabiliyor. Yine yüz yirmi x maksimum zoom sunuyor. Fakat zoom performansı on beş Ultra'dan bile çok daha başarılı bir seviyede. Aynı zamanda telefoto kamerasında periskop kamerasının içerisine taşınması bence mükemmel olmuş. Tek bir lenste iki farklı lensi kullanabiliyorsunuz. yüz milimetreye kadar optik zoom yapabiliyor ve aynı zamanda makro çekimde destekliyor. Yakın nesneleri de rahatlıkla çekebiliyorsunuz. on yedi Ultra'nın geniş açı kamerasına gelecek olursak da Samsung ISOCELL J N beş sensörü kullanılmış. Bence çok daha başarılı bir sensör kullanılabilirdi. Özellikle ana kamera ve periskop kamerasına kıyasla geride kalacak bir sensörden bahsediyoruz. Yani sensörler arasındaki görüntü kalitesi kesinlikle fark edecektir. elli megapiksel çözünürlüğe sahip bir bölü iki nokta yetmiş altı inç boyuta sahip küçük bir sensör. f iki nokta iki diyafram açıklığımız bulunuyor. yüz on beş derece fotoğraf çekebiliyorsunuz. Yani yüz on beş derece açılı fotoğraflar çekebiliyorsunuz. beş santime kadar da süper makro özelliğini kullanabiliyorsunuz. Bu kullanılan geniş açı kamerası özellikle periskop ve ana kameranın yanında biraz geride kalmış. Çok daha başarılı bir sensör burada bence kullanılabilirdi. E tabii ki burada nasıl bir mühendislik yatıyor, nasıl bir detay yatıyor bilmiyoruz. Ancak şunu biliyoruz ki Xiaomi hiçbir zaman ultra modellerinde ön kamera ve geniş açı kamerasına fazla önem vermiyor. Sadece ana kamera ve periskop veya telefoto kameralarına önem veriyor. Maalesef aynı furya on yedi Ultra'da devam etmiş. Bu kameradan çok bir beklentiniz olmasın. Ana kamera ve periskop kamerası her ne kadar çok başarılı olsa da geniş açı noktasında çok fazla beklentileri karşılayacağını ben şahsen düşünmüyorum. Ön kameramız yine elli megapiksel çözünürlüğe sahip OmniVision O V elli M isminde bir sensör kullanıyor. dört K altmış F P S video kaydı yapabiliyorsunuz. Arayüzden Leica modlarını değiştirebiliyoruz, efektleri kullanabiliyoruz veya Xiaomi'nin hareket modları, Live Photo gibi özellikleri de yönetebiliyoruz. Arayüzü biraz geliştirmişler, benim hoşuma gitti. Fakat lens geçişleri hala kusursuz değil, hala başarılı değil. Hala bir iPhone seviyesinde veya bir Vivo seviyesinde maalesef lens geçişlerine sahip değil. Zaten eklediğim görsellerden görüyorsunuz.
Lens geçişleri bence daha da geliştirilebilirdi. Bunu da yazılıma bağlıyorum. on yedi Ultra'da Snapdragon sekiz Elite Gen beş işlemcisini görebiliyoruz. üç nanometre üretim teknolojisiyle üretilmiş bir işlemci. dört nokta altı gigahertz bir frekans hızına sahip, sekiz çekirdek ve bununla beraber on altı gigabayt RAM'imiz de bulunuyor. Genshin Impact'ta en yüksek ayarlarda sabit altmış F P S verdiği söyleniyor. Zaten sekiz Elite Gen beşi birçok cihazdan biliyoruz arkadaşlar. Şu an Android dünyasının en güçlü işlemcisi diyebiliriz. Bu işlemciyi de on yedi Ultra'da kullanmışlar. Oldukça yüksek performanslı en iyi işlemciyi kullanmışlar. Tabii ki Genshin Impact'ta yüksek ayarlarda sabit altmış F P S vermesi oldukça başarılı. Fakat buradaki en önemli nokta bu ayarlarda oynatırken aynı zamanda maksimum kırk iki dereceye kadar çıktığı iddia ediliyor. Yani en yüksek ayarlarda bu kadar ağır bir oyunu açmasına rağmen işlemci sıcaklığı kırk iki dereceyi geçmemiş. on yedi Ultra'nın soğuk çalışmasının sebebini de çift kanallı buhar odası soğutma teknolojisine bağlayabiliriz. on yedi Ultra'da farklı bir soğutma sistemine geçiş yaptılar. Artık buhar odası isminde bir ne yapıyorlar? Soğutma sistemi kullanıyorlar. Bununla beraber artık işlemciniz çok daha serin, çok daha soğuk çalışabiliyor. altı bin sekiz yüz miliamper kapasiteye sahip bir batarya var. Bunu doksan watt hızlı şarj edebiliyorsunuz. Fakat burada önemli bir nokta var. Bazı versiyonlarında da yüz watt hızlı şarjla beraber geliyor. Yani yüz watt şarjında patentini almışlar, kullanıyorlar. Fakat muhtemelen bize doksan wattla beraber gelecek. Bir de elli watt kablosuz şarjımız bulunuyor. Önceki modelde seksen watt'tı. on yedi Ultra'da bunu elli watt'a düşürmüşler. Ters kablosuz şarj özelliği sayesinde de yirmi iki buçuk watt hızla başka cihazları şarj edebiliyorsunuz. on yedi Ultra'da şarj yönetimini kontrol eden özel bir P üç çipi bulunuyor. Bu çip şarj sırasında ısınmayı yüzde on beş oranında azaltıyor ve batarya sağlığını yapay zeka ile optimize ediyor. Sıfırdan yüze de kırk iki dakikada tam olarak şarj olabiliyor arkadaşlar. on yedi Ultra özellikle donanım noktasında inanılmaz bir cihaz arkadaşlar. Özellikle kamera özellikleri bence mükemmel. Kullandıkları ekranın panel teknolojisi, cihazın tasarımı, elliye elli ağırlık dengesi gibi birçok farklı yenilik, birçok güzel özellik sunuyor. Özellikle Leica Edition alacak olursanız kamera lensinden bir zoom yapabiliyorsunuz. Titanyum kasayla geliyor veya yüz watt hızlı şarjla geliyor gibi farklı farklı, e, özellikler de sunuyor. Tabii ki fiyat farkı da ciddi bir seviyede olacaktır. Aynı zamanda uydu bağlantısı özelliği gibi özellikler de cihazla aynı şekilde bulunmaya devam ediyor. Arkadaşlar on yedi Ultra bence Xiaomi'nin bu zamana kadar çıkardığı ve ürettiği en iyi Ultra cihazı oldu. Peki siz bu cihaz hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı mutlaka aşağıya bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.